Bu videoda otizm spektrum bozukluğu OSB tanısının özellikleri hakkında kısa bir bilgilendirme yapılarak siz değerli hocalarımızın en az sorunla dönemi geçirmenize ve her bir öğrencinin hayatında yer edinen küçük dokunuşları yapmanıza katkı sunmak amaçlanmaktadır. OSB'nin görülme sıklığı her geçen gün artmaya devam etmektedir. OSB 2000'li yılların başında her 150 çocuktan birinde görülürken 2010'lu yıllara gelindiğinde bu oran 88'de 1'e kadar düşmüştür. Son yapılan araştırmalara bakıldığında ise her 36 çocuktan birinde OSB tanısının alındığına dair çalışmalarla karşılaşmak mümkündür. Dolayısıyla ilerleyen yıllarda daha fazla sayıda OSB tanılı üniversite öğrencileriyle karşılaşabileceğimizi söylemek yanlış olmayacaktır. OSB 2-3 yaş civarında fark edilebilen ve erken yaşta özel eğitimin son derece önemli olduğu bir durumdur. Kesin olarak nedenleri ve veya tedavisi hakkında bilgiler şu an için olmasa da tanıya özgü ortak bir çerçeve sunmak mümkündür. Otizm spektrum bozukluğu OSB çocukluk çağında ortaya çıkan ve etkileri yaşam boyu sürebilen bir nörogelişimsel bozukluktur. DSM-5'te yani tanı ölçütleri başvuru el kitabında otizm şu anda ya da geçmişte çoklu ortamlarda görülen sosyal iletişim ve sosyal etkileşimde sınırlı ve tekrarlayan davranış kalıpları, ilgilerde ve etkinliklerde süregelen yetersizlik olarak belirginleşmiştir. OSB olan bir bireye fiziksel olarak bakıldığında herhangi bir özel gereksinimi olduğuna dair ipucu içermez. Şimdi dersine gireceğimiz otizm tanılı öğrencinizin olası bazı özelliklerini birlikte değinelim. Otizmli bireylerin gündelik yaşamlarınızda gerekli olan dil ve iletişim becerilerinde eksiklikleri göze çarpmaktadır. Dolayısıyla sosyal ilişkilerde ve etkileşimlerde güçlükler yaşayabilir, iletişim başlatma ve sürdürme eksiklikleri gözlemlenebilmektedir. Bu bireylerin etkileşim kurarken özellikle göz kontağı kurmakta zorlandıkları bilinmelidir. Çoğu otizmli birey bu nedenle iletişim sırasında ilgisiz ve dinlemiyormuş gibi görünebilir. Ancak bu durumun tanının bir özelliği olduğu unutulmamalıdır. Otizmli bireylerin tek başına kalmış, yalnız, sessiz, soğuk bir birey gibi algılanmalarının en önemli nedenlerinden biri de empati kurma ve karşısındaki kişinin iletişim niyetini anlama becerilerinin zayıf olmasıdır. Ancak bu durumun geliştirilebilir ve deneyimler yoluyla öğrenilebilir bir yanının da bulunduğu bilinmelidir. Otizmli bireyler aşırı ses, gürültü, yoğun ışık ve yoğun uyaranların bulunduğu kalabalık ortamlarda rahatsız olabilmektedirler. Bu durum her otizmli bireyde veya her gürültülü ortamda gerçekleşmese de olasılık dahilinde bulunduğu bilinmelidir. Bu durumun gerçekleşmesi halinde sakin kalınması gerekmektedir.
Bazı otizmli bireylerde öne arkaya sallanma, el çırpma gibi tekrarlayan davranış örüntüleri görülebilir. Bu davranış örüntüleri içinde sınıf ortamını bozabilecek veya diğer bireyleri rahatsız edebilecek bir durum ortaya çıktığında lütfen Anadolu Üniversitesi bünyesinde yer alan Engelli Öğrenciler Birimi ile iletişime geçiniz. Otizmli bireyler iletişim kurarken dili karşısındaki kişinin özelliklerine göre ayarlamakta güçlükler yaşayabilirler. Örneğin resmi dili kullanması gereken durumlarda sen gibi ifadeler kullanabilirler. Kapı çalma, özür dileme, teşekkür etme gibi durumlarda sınırlılık gösterebilirler. Bu tür durumlarda iletişim kurallarını öğrenmeleri ve içinde bulundukları ortama uyum sağlayabilmeleri için zamana ihtiyaçları olduğu unutulmamalıdır. Otizmli bireyler karşılıklı sohbeti sürdürmede, kopan sohbeti onarmada ve sohbet başlatmada güçlükler yaşayabilirler. Sohbet sırasında bağlam dışı konulara geçiş yapabilirler. Bu durumlarda evet ama şimdi sosyolojik durumları konuşuyoruz, İstersen bu konuyu daha sonra konuşalım gibi sohbeti devam ettirmesine yönelik hatırlatıcı cümleler kullanılabilir. Sınav sistemimizin bu öğrenci özelinde değiştirmenizi gerektiren herhangi bir özel durum bulunmamaktadır. Ancak sınav sürelerinde isteğinize göre artırım yapabileceğiniz önerilebilir. Yazı yazmakta zorlanması, ödev hazırlamakta yaşanabilecek zorluklar gibi üniversite yaşamında karşılaşabileceği durumların çevresel ve ailesel koşullardan kaynaklanabildiği ve deneyim eksikliğinin sonucu oluşabileceği bilinmelidir.